Fethiye'de yöresel ve ithal ürünlerin bulunabildiği yeni bir market GUSTOOM, geniş ürün yelpazesiyle dikkat çekiyor. Özellikle et ve balık ürünleri başta olmak üzere birçok yöresel ürünü yerli ve yabancı müşterilerinin beğenisine sunuyor. GUSTOOM, kaliteli ürünleri ve geniş yelpazesiyle Fethiye'de yeni bir alışveriş deneyimi sunmayı hedefliyor. İşletme ortaklarından Ege Öztürk, et ve balık ürünlerinin yanı sıra farklı yöresel peynirler, salça ve benzeri ürünlerin raflarda yerini aldığını söyledi.
E, GUSTOOM yeni açıldı, büyük ilgi olmuştu. E, ithal ürünler vardı ama görüyoruz ki yerli pek çok değişik bölgelerden ürünleri de görüyoruz. Hangi bölgelerden neler var, e, neler söylemek istersin?
Şöyle ifade edeyim Erdoğan Hocam. Ee, öncelikle bir açılış yaptık iki hafta önce. İlk olarak açılışımıza e, katılanlara teşekkür etmekle başlamak istiyorum. E, sağ olsun Fethiye Belediye Başkanımız Alim Karaca buradaydı. Bütün oda başkanlarımız buradaydı. Eski milletvekillerimiz, dostlarımız, ailelerimiz. E, öncelikle hepsine tekrardan e, katıldıkları için teşekkür ediyorum. Mağazamızın işletmesiyle alakalı birkaç bilgi verecek olursam sizin de dediğiniz gibi aslında e, biraz bir yanlış anlaşılmaya yol açtık. İthal market, ithal market diyerek. Ancak buradan Türkiye'nin dört bir yanından getirdiğimiz yöresel ürünlerimiz de bulunuyor. Ee, öte yandan diğer mağazalarda, yani yerli mağazalarda erişebileceğiniz ürünlerin hepsi yine burada da keza var. Biz aslında tamam, evet, ithal ağırlıklı bir marketiz. Ancak dediğim gibi ülkemizin dört bir yanından getirdiğimiz, her yerde erişebileceğiniz yerli ürünlerimiz de mevcut. Biraz süreçten bahsedeyim. Burada perakendemizin, güçlü bir perakendemizin olduğu bir mağaza yaratmaya çalıştık ama bunun öte yanında tedarik ve toptan süreçlerini de yönetiyoruz. Dediğim gibi dışarıdaki teknelerimize, villalarımıza, otellere, restoranlara hepsine toptan dağıtım ve tedarik de sağlıyoruz. Bu anlamda faaliyet gösteriyoruz. Dediğimiz gibi Fethiye'ye yakışacak bir şey yapmaya çalıştık. Çok emek verdik, çok zaman harcadık. Görüyorum ki daha şimdiden karşılığını almaya da başlıyoruz. Halkımızın teveccühüne de çok teşekkür ederiz. Bu şekilde bir yolculuk umarım hayırlısıyla devam edecek.
Evet, yöresel ürün olarak neler var?
Ee, şöyle söyleyeyim, peynir grubunda çeşitli ürünlerimiz var.
Hangi bölgeler?
Ya da dediğim gibi marka ismi belirtmeden söyleyeyim, işte baharattır, salçadır, bu tarz yöresel ürünlerimiz mağazamızda mevcut.
Yani Konya'dan, Erzincan'dan, her yerden görüyoruz.
Şöyle söyleyeyim hocam, Türkiye'nin her yerinde üretilen e, önemli peynirler var.
Üretilen.
İşte Erzincan'dır, Kars'tır, Malkara'dır, bunların hepsi mevcut. E, öte yandan Antep'ten getirdiğimiz yine yöresel ürünlerimiz mevcut. Umarım bu çeşitliliği arttırarak devam edeceğiz.
Balık ve et de görüyoruz.
Kesinlikle e, burada özellikle taze balık e, reyonumuz var. Bir öte yandan donuk balık grubumuz da var. Taze balıkla birlikte hedeflediğimiz şeylerden bir tanesi artık günümüzde insanlar evde balık pişirmeye e, konusunda biraz üşenebiliyorlar. Daha doğrusu onlar da haklılar. Biraz meşakkatli bir iş. Biz burada hem taze balık reyonumuzda balıklarımızı sergiliyoruz. Müşterilerimize burada pişirttirip eve götürme imkanı da tanıyoruz. Keza kasap reyonumuz aynı şekilde. Ee, öte yandan dediğim gibi donuk grubunda da yine hizmet veriyoruz. Umarım hayırlısıyla bu süreci tamamlayacağız.